Herkese merhaba arkadaşlar. Acil Matematik TYT Soru Bankası'nın çözümlerine basamak kavramı konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda ikinci testin çözümünü yapacağız. İlk sorumuzda ABC 3 basamaklı ve BA 2 basamaklı sayılardır. Buna göre C kaçtır demiş. Şimdi burada basamak değerlerine göre çözümleme yapalım. A'nın buradaki değeri yüzler basamağında olduğu için 100A, 10B artı 1C geldi. Eksi burada da 10B artı A, eksiyle çarparak yazıyorum. Eksi 10B eksi A geldi ve bu ifade 205'e eşitmiş. Daha sonra buradan aynı olanları toplayalım. 100A eksi A'dan 99A geldi. 10B ve eksi 10B gitti zaten. Artı C 205'e eşit. Şimdi 205'e yaklaşacak şekilde ben burasını 2 ile çarparsam, yani A yerine 2 yazarsam 198 olacak. O zaman C sayısı yerine de 7 yazarsam eğer toplamları 205 olur. Dolayısıyla A sayısı 2, C de 7 olduğuna göre cevabımız B şıkkı gelir. İkinci soruda 3 basamaklı bir doğal sayının sağına 4 yazıldığında, şimdi 3 basamaklı bir doğal sayının sağına 4 yazıldığında elde edilen 4 basamaklı sayı A sayısı, soluna 2 yazıldığında demiş, yani 2ABC olduğunda ise B sayısıymış. Buna göre aralarındaki farkın da 1109 olduğunu söylüyor. Şimdi burada hepsini tek tek yazmadan şöyle yazalım direkt. Mesela A binler basamağında 1000A var. Burada ise 100A var. Çıkarttığımıza göre 1000A eksi 100A'dan 900A geldi. Daha sonra burada 100B, burada 10B var. Çıkartıldığı için 100B eksi 10B'den eksi burada 90B geldi. 10C artı 1C'den dolayı da yine çıkarttık, 9C kaldı. Burada 2000 değeri artı 4'ten dolayı da bir 2004 değerimiz var ve bu ifade, şimdi pardon burada çıkarttığımız için 4 eksi 2000 değeri gelecek. Dolayısıyla buradaki değerimiz 1996'ya eşit olacak. A eksi B dediği için eksi 1996 sayısı 1109 sayısına eşitmiş. Bunu karşı tarafa aldığımız zaman buradaki değerimiz yani 900A artı 90B artı 9C değeri 1996'yı karşı tarafa alıp buradaki değerimizi ikisini toplayacağım. Buradan 15, buradan 10, buradan 11 ve 3105 sayısı gelecek. Şimdi değerler vermeye çalışalım. A'ya mesela burada 3000'e yaklaşacak şekilde 3 dersem eğer 2700 gelir ve 405 sayısı kalır geriye. 405 de buradan elde etmeye çalışacağız. Burasına eğer 4 dersem buradaki değerimiz 360 olur. Geriye de 45 kalır. O zaman C'ye de buradan 5 dersem 9C'den de 45 sayısını elde ederim. O zaman 3 basamak sayıyı bulmuş oldum. A3, B4, C sayısı da 5 geldi. Sayının rakamlar toplamını istediği için de cevabımız 12 oldu. Üçüncü soruda 3 basamaklı 7AB sayısı 2 basamaklı AB sayısının 29 katına eşit. 7AB sayısı AB sayısının 29 katına eşit. Buna göre yine çözümlememizi yapalım. Buradan 700 artı 10A Artı 1B. Burada da 10A 29'a çarptığımız zaman 290A. 1B 29'a çarptık 29B oldu direkt. Daha sonra buradaki 10A'yı karşı tarafa aldığımız zaman 280A gelecek. B'yi diğer tarafa aldığımız zaman 28B 700 sayısına eşit. A ve B sayılarına değer vermeye çalışalım. Mesela burada 3 katını alsak 28, yani 280'in 3 katını aldığımız zaman buradan 24, 6, 7, 840 geliyor. Çok fazla. 2 ile çarpalım o zaman. Buradan da 560 gelir. Geriye 140 sayısı kaldı. 140 içinde B'ye 5 yazarsak eğer 28 çarpı 5'ten 140'ı da elde ederiz. O zaman A sayısı 2, B sayısı 5 olduğu için toplamları da 7 geldi. Dördüncü sorumuza geçelim. İki basamaklı bir doğal sayının onlar basamağı 1 azaltıldığını, şimdi iki basamaklı sayı AB sayısı onlar basamağı 1 azaltılırsa 10 azalacak demektir. Azaltıldığında bu sayı A'ya eşitmiş. Onlar basamağı 4 arttırıldığında, yani AB sayısı onlar basamağı 4 artıyorsa 40 artması demektir. Ve bu da B'ye eşit. İkisinin toplamının 80 olduğunu söylüyor. AB artı AB'den, yani 2 tane AB artı 30 sayısı 80'e eşit. Buradan 2AB karşı tarafa aldığım zaman 50. Buradan da AB sayısı 25'e eşit oldu. İki basamak sayının rakamlar toplamını istediği için de yine 7 geldi. Beşinci sorumuzda rakamları arasında ilişkisi olan kaç tane 3 basamaklı ABC doğal sayısı yazılabilir? Şimdi bunları şöyle diyelim, aralarındaki farkı 3 olacak şekilde ABC doğal sayısı yazacağız. A ile B'nin aralarındaki fark 3 olacak şekilde. Mesela burada B sayısına 0 yazmış olsam A 3 olabilir. 1'e 4 olabilir. 2'ye burada 5 olabilir. 3'e yine aynı şekilde aralarındaki fark 3 olacak şekilde 6 olabilir. 4'e 7 olabilir. 5'e 8 olabilir. Son olarak da 6'ya 9 olabilir. Aralarındaki fark bu şekilde 3 geliyor. Aynı şekilde A ile B'nin toplamı da C'yi veriyormuş. Şimdi 3 ile 0'ın toplamından 3 gelir. 4 ile 1'in toplamı burada 5 gelir. Buradan 7 gelir. Buradan 9 gelir. Ama bunları yazamayız çünkü buradaki toplamlar rakam olmaz. O yüzden kaç tane 3 basamaklı ABC sayısı vardır dediği için cevabımız 4 geliyor. 6. soruda Tn en pozitif tam sayısının rakamları toplamını göstermek üzere demiş. Eşitliğini sağlayan 3 basamaklı en pozitif tam sayısı için Tn kaçtır? Şimdi en pozitif tam sayısının rakamları toplamını veriyormuş buradaki değer. Ve buradakine yine 3n fazlası 711'e eşit. Buna göre bu eşitliği sağlayan 3 basamaklı en pozitif tam sayısı. Mesela ABC olmuş olsa rakamlar toplamıymış. Yani A artı B artı C artı 3n demiş. Yani buradaki ABC sayısının 3 katından bahsediyor. 3 çarpı ABC ve bu ifade 711'e eşit. Şimdi burasını basamak değerlerini bulalım. 100A var. Şimdi mesela aynen bunları yazacağım. A artı B artı C'yi yazdım. 100A var. 3 ile çarptım. 300A. 10B var. 3 ile çarptım. 30B. 1C vardı. 3 ile çarptık. 3C 711'e eşit.
301A geldi. Daha sonra 31B geldi. Ve 3 artı 4 1'den burada da 4C geldi. 711'e eşit olması lazım. A'yı 2 yazarsak eğer burası 602 gelir. Daha sonra buradaki 711'e yaklaşabilmemiz için 109 sayısına ihtiyacımız var. 31'de mesela 3 ile çarparsam eğer burası 99 gelir. Geriye de o zaman buradan 10 sayısı kalacak. Şimdi 10 sayısını da elde edebilmem için buradan 93 sayısı geldi. 93'ü de buradan çıkarttığımız zaman geriye o zaman 16 sayısı kaldı. 16'yı da elde edebilmem için buradaki sayımızın da o zaman 4 olması lazım. Buna göre bizden 3 basamaklı en pozitif tam sayısı için Tn kaç demişti. Şimdi n sayısını biz A2 olacak, B3 olacak, C4 olacak şekilde sayıyı bulmuştuk. Tn de zaten bunun rakamlar toplamıydı. Dolayısıyla cevabımız buradan 9 geldi. Buradaki değerimizi tekrar şöyle gösterelim. 100 kısımda kalmış. N sayısına 2, 3 ve 4'ü yazdığımız zaman 234 sayısı geldi. Rakamlar toplamında aldığımız zaman 9 sayısını elde ediyoruz. 7. soruda yukarıda iki çıkarma işlemi verilmiştir. Buna göre birinci işleme göre ikinci işlemin sonucu nedir? Şimdi burada şöyle çözümleme yapalım. A, B, C'yi önce yazdığımız zaman 100A artı 10B artı C geldi. Burasına yazacağım ama önüne eksiyle çarparak yazacağım çıkartıldığı için. Burada bir 100B artı 10B var. Yani eksi 110B eksi burada da D var. Ve bu ifade 394'e eşitmiş. Daha sonra burada 100A, şimdi bunları topladığımız zaman burada 100A eksi 90 pardon burada eksi direkt 100 gelmiş oldu. Buradaki 10B'ler gitti. Eksi 100B eksi D artı C değerimiz 394'e eşit. Şimdi burada A ile B'nin ikisi de zaten şöyle söyleyebilirim. A eksi B olarak yazabiliriz. Yani burasının 100 parantezinde A eksi B yazarsam eğer buradan da eksi D artı C değerimiz gelecek 394. Burasına mesela ben 300 yazarsam buradan 94 elde etmemiz mümkün değil. Bunlar rakam. A eksi B 4 olursa 90 buradan 400 gelir. Dolayısıyla eksi D artı C değeri de eğer eksi 6 olursa 400 eksi 6'dan 394'ü elde ederiz. Şimdi elimizde bu şekilde kalsın. Yani C eksi D değeri eksi 6'ya eşit. Hatta şöyle diyelim, D eksi C değeri buradan 6'ya eşit diyebilirim. Aynı şekilde A eksi B'nin de 4 olduğunu biliyorum. Buna göre bu ifademize bakalım. Şimdi burada da yine çözümleme yaptığımız zaman 10A var, artı 1D var, 10B var, eksiden dolayı eksi 10B, eksi C geldi. 10 parantezine aldığımız zaman A eksi B artı D eksi C. A eksi B 4 olduğuna göre burası 40. D eksi C 6 olduğuna göre de toplam 46'ya eşit oldu.
8. soruda A, A, A 3 basamaklı ve n pozitif bir tam sayı olacak şekilde eşitlik verilmiş ve A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi burada A'nın basamak değerlerini bulsak 100A, 10A artı 1A'dan 111A geldi. 37 çarpı 5N artı 1'miş. Sadeleştirdiğimiz zaman burası 3 geldi. Yani 3 çarpı A sayısı 5N artı 1'e eşit. Buna göre burada 30, şimdi 3A A sayısının buradaki yani A bir rakam 3 ile katından buradaki değeri vermesi lazım. A'nın alabileceği değerler. Mesela ben n pozitif bir tam sayı olduğuna göre 1 yazmış olsam buradaki değerimiz 6 gelecek. A sayısına 2 yazdığım zaman sağlar. Şöyle diyelim, A değerimiz 2 olduğu zaman sağladı. Buradaki değerimiz yine aynı şekilde bu sefer 2 yazdığımız zaman burada 11, 11 elde etmem mümkün değil. 5, 5 şeklinde devam edecek. Buradaki mesela ifademize A'nın değerlerini vererek de devam edebiliriz. 3 vermiş olsam 9 elde edilmiyor. 4 vermiş olsam 12'yi buradan yine elde edemem. 5 vermiş olsam 15'i elde edemem. 6 vermiş olsak 18 yine aynı şekilde elde edemeyiz. 7 vermiş olsak 21 gelir. Çünkü n yerine 4 yazarsam 21 geliyor. O zaman A'nın diğer değeri de 7 olacak demektir. Buna göre mesela 8 aynı şekilde deneyelim. 24, 24 elde edemeyiz. 9 dersek 27 yine elde edemeyiz. O zaman A sayısının yerine 2 ve 7 olacağı için toplamı 9 olur. 9. sorumuzda bir doğal sayıda rakamlarının sayı değerleri toplamı doğal sayının basamak sayısına eşit ise bu doğal sayı eşitsel sayı denir. Yani 102 sayısına mesela rakamların sayı değerleri toplamı 102 sayısı buradan 3 gelmiş ve 102 sayısı 3 basamaklı olduğundan bu sayı eşitsel sayıdır. Buna göre soldan sağa doğru ilk 5 rakamı birbirine eşit ve sonraki 5 rakamı da birbirine eşit olan 10 basamaklı kaç farklı eşitsel sayı vardır? Yani şöyle diyebilirim. A, A, A olacak şekilde 5 tane sayı yazdım. Son 5 rakamı da eşitmiş. 3, 4, 5 tane. Buna göre bunların sayı değerleri toplamı diyor. Yani burada 5 tane A, 5 tane de B var. 5 parantezine A artı B diyebilirim ona. Buradaki değer eğer buradaki toplama yani 3 basamak, mesela bunları topladığımız zaman 3 geldi ve bu sayı 3 basamaklı olduğu için eşitse. O zaman bu sayı da 10 basamaklı olduğu için 10'a eşit olmalı. Buradan da A artı B değerini 2 bulduk. Buna göre 10 basamaklı kaç farklı eşitsel sayı vardır demiş. Şimdi burada A ve B'nin toplamı 2 olacak şekilde biz bunları ne diyebiliriz? 1 diyebilirim mesela. Buna 1, buraya da 1 diyebilirim. Şimdi eğer A ile başlarsam A'yı 2, B'yi 0 yazabilirim. O yüzden de buradaki değerimiz o zaman A ile B olacak şekilde kaç farklı eşitsel sayı var demişti. Hepsine 1, 1 olacak şekilde olabilir. Burası 2, bunlar 0 olacak şekilde olabilir. Yani 2 tane farklı şekilde eşitsel sayı elde edebiliyoruz. O yüzden de cevabımız A şıkkı geliyor. Buraya mesela 2, buraya 0 yazamayız bu şartlarda. Çünkü ben buraya 2, buraya 0 yazarsam 0 ile başlayan 10 basamaklı bir sayı olamaz. O yüzden de cevabımız A şıkkı geliyor. 10. sorumuza bakalım.
3 basamaklı bir sayının onlar basamağındaki rakam silindiğinde oluşan 2 basamaklı sayı ilk sayının 1 bölü 9'u olmaktadır. Şimdi A, B, C 3 basamak sayısını aldım. Onlar basamağındaki rakam silindiğinde oluşan 2 basamaklı sayı yani AC sayısı oldu. 2 basamaklı sayı ilk sayının 1 bölü 9'uymuş. Bu sayının 1 bölü 9'u AC sayısına eşit. Basamak değerlerini bulalım. Buradan 100A artı 10B artı 1C çarpı 1 bölü 9'dan paydaya 9 geldi. Burada da 10A artı C. İçler dışlar çarpımı yaparsak 100A artı 10B artı C 9'a çarptığımız zaman 90A artı 9C'ye eşit. 90A'yı diğer tarafa aldım. 10A artı 10B var. C'yi de diğer tarafa alırsam 8C'ye eşit oldu. Bu şartı sağlayan 3 basamaklı en büyük sayının 11 ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuş. Şimdi bunları tamamını 2'ye böldüğümüz zaman da şöyle gelecek. 5A artı 5B de 4C'ye eşit. Hatta 5 parantezine alırsam A artı B 4C'ye eşit oldu. Şimdi ben buradaki A artı B sayısına 4, toplamları 4. C'ye de eğer 5 yazarsam 20 de eşitlenirler. C'ye 5, bunların toplamlarına 4 gelecek şekilde yazabilirim. Şartı sağlayan en büyük sayı demiş. B'ye mesela buradaki değerimizde B'ye 0 da yazabilirim. Yani A sayısı 4 olup B değeri 0 olduğunda C değeri de 5 olacak şekilde en büyük sayıyı elde edebiliriz burada. Ve bu sayının 11 ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Şimdi 11 ile bölünmede de şöyle diyorduk. Tamamı normal bölme işlemi de yapabiliriz tabii. Hiç kural kullanmadan da gidebilirim. 11'e böldüğümüz zaman 3 defa geldi. Buradan 75. 6 kere 11 dersek buradan 66. Kalanımız da 9 geldi. 3 basamak sayının 11 ile bölümünden kalanı sorduğu için de cevabımız A şıkkı oldu. 11. soruda yıldız sembolü en büyük eşittir 1 olmak üzere en basamaklı bir sayının bazı rakamları aşağıdaki sırayla silmektedir. Mesela 1 yazdığı zaman birler basamağını, 2 yazdığı zaman birler ve onlar basamağını silmekte. Buradaki gibi mesela 2 yani birler basamağını silmiş. A 4 basamaklı bir sayı olmak üzere birler, onlar ve yüzler basamağını siliyor. Yani A, B, C, D şeklinde ise D'yi, C'yi ve B'yi silmiş. Geriye mesela burada her birinde mesela burada üçünü de silmiş. Burada sadece A kalmış. Birler ve onlar basamağını sildiği için burada A, B kalmış. Burada ise birler basamağını sadece sildiği için A, B, C kalmış burada da. Ve bunların toplamı 134. Şimdi her birinde A var. 100A, 10A, 11A. Burada pardon 1A, dolayısıyla 111A geldi. 10B ve 1B'den dolayı 11B var ve birler basamağında bir tane de C var. Bunun toplamı 134. A'ya 1 dersem 111 gelir burada. Daha sonra 134 için aradaki farkımız burada 23 gelecek. 23 elde edebilmem için de B'ye 2 dersem eğer burası 22 olur. C'ye de 1 dersem eğer 134 değeri buradan elde etmiş oluruz. Buna göre A sayısı aslında A1 yani burada küçük A1, B2, C1 olacak şekilde D'yi bilmiyoruz tabi. D her türlü çünkü silinmiş.
Buna göre bu sayının rakamlar toplamının en çok kaçtır diye soruyor. Ben buradaki D sayısını da en büyük 9 değerini yazarsam eğer 9, 10, buradan 12, 13 sayısını elde etmiş olurum. 12. soruda yukarıdaki şekilde verilen tabelaların her biri bir şehre olan uzaklığı kilometre birimine göre göstermektedir. AB ve BA 2 basamaklı, A0B 3 basamaklı sayıdır. Düz bir yolda sabit hızla hareket eden bir harekette A ile B tabelaları ve B ile C tabelaları arasındaki yolu aynı sürede almakta. Sabit hızlı olduğuna göre o zaman bu mesafeler 1x ise aynı şekilde burası da x. B ve C tabelaları arasındaki uzaklık kaç kilometredir diye sorulmuş. Şimdi burada şöyle diyelim, mesela gideceği yol eğer bu tarafa doğruysa, yani şehir bu tarafta ise eğer arasındaki mesela şehire olan uzaklığı AB, BA, A0, B ise büyüktür şeklinde devam eder. Ya da eğer şehir bu taraftaysa burası daha büyük değerdir. En uzak olan burası olduğu için. Mesela buradaki şöyle almış olalım. Şehir burada olmuş olsa buradan büyüklüğü alalım. Eğer eksi çıkarsa sonuç olarak tam tersi gelmiş olacak. Burada aldığımız zaman AB'den BA'yı çıkarttığımız zamanki farkla BA'dan A0B'yi çıkardığımız fark eşit. Çünkü aralarındaki mesafe eşit. Aynı şekilde BA'dan A0B'yi çıkarttığımızdaki mesafeler eşit dediğim gibi. Burada basamak değerlerine göre yaptığımız zaman 10A eksi 1A'dan bir 9A'mız var. Burada eksi 9B var. Aynı şekilde burada 10B eksi 1A'dan dolayı bir 9B var. Eksi 100A artı 1A'dan eksi 99A geldi. Karşı tarafa aldığımız zaman 108A 18B'ye eşit. 18'e böldüğümüz zaman da B değeri 2A oldu. Yani eğer A değeri pardon 6A oldu. A değeri 1 ise B değeri 6. Yani buradaki sayımız şimdi 16, buradaki 61, burada da ise 106. Şimdi biz bu tarafa doğru gittiğimiz zaman şimdi tam tersi geldi. O zaman şöyle olacak. Bu tarafa doğru gelecek. O yüzden de BC arasındaki uzaklığı sorduğuna göre şöyle diyeceğiz. 106'dan 61 arasındaki farkı istiyor bizden. Buradan da değerimiz 45'e eşit olacak. 13. soruda 3 basamaklı ABC ve 123 sayılarını çarpmak isteyen Nermin ve Cansu çarpma işlemi yapıyorlar. Buna göre Cansu'nun yaptığı yanlış çarpma işleminin sonucunu Nermin'in bulması için ABC 3 basamak sayısını hangi sayıyla çarpmalı? Şimdi bu şekilde yazmış. O zaman buradaki değerlerimiz mesela 3 ile çarptığında buradaki değere yazmış. 3 çarpı ABC. Ama sonuçta buradaki değerlerimizin burada basamak kaydırdığı için burada aslında 2 tane, burada bir tane 0 var. Yani 3 ABC ile çarpması için bu sayıyı elde edebilmesi için 2 0, yani burada 100 çarpı 3'ten burada o zaman 300 de aslında gelmiş. 300 ABC var buradaki değerimizde. Şuradaki basamakta 300 2 0 olduğu için 300 ABC var. Daha sonra buradaki değerimizi normalde 20 ile yine aynı şekilde burada 2 ile çarpacaktı. Yani 2 ABC gelecekti normalde. Bir 0 olduğu için aslında burası 20 ABC gelmiş. 1 ile ABC çarpmış. Direkt 3 basamak sayı. Direkt burada da 1 ABC gelmiş. Topladığımız zaman aslında yani ABC parantezini aldığımız zaman 321 çarpı ABC sayısı geliyor. ABC sayısını 321 ile çarpmış gibi gözüküyor aslında. O yüzden bunu Nermin de bulabilmesi için ABC sayısını 321 3 basamak sayısıyla çarpması gerekiyor.
14. sorumuza geldik. Bir kibrit kutusunun 3 farklı konumu aşağıda gösterilmiştir. Kibrit kutusu birinci konumdayken atıldığında 2 nolu konuma gelirse 2 basamaklı AB puanı, 3 nolu konuma gelirse B puanı almaktadır. Kibrit kutusu 1 nolu konumdayken 5 kez atış yapan bir kibrit kutusunu, biri kibrit kutusunu 3 kez 2 nolu, 2 kez de 3 nolu duruma getirip toplamda 95 puan almış. Şimdi ilk başta burada ve toplamın da en büyük olmasını istiyoruz. Şimdi ilk başta burada 2 nolu konuma getirirse AB puanı, 3 noluya getirirse B puanı alacak demiştik. Buradaki AB buradan da B puanı alıyor. 5 kez atış yaptığında kibrit kutusunu 3 kez 2 noluya atıyorsa o zaman burada 3 çarpı AB puanı alacak. Artı 2 kez de 3 nolu duruma getirip yani buradan 2B diyeceğiz ve toplamda 95 olacak. Basamak değerlerine göre yazdığımız zaman 10A çarpı 3'ten bir 30A'mız var. Artı 1B çarpı 3'ten 3B var. Artı 2B yani 30A artı 5B 95'e eşit. Buradan A yerine 3. Şimdi A ile B toplamının alabileceği en büyük değeri istemiş bizden. O zaman şöyle desek mesela A'ya 3, B'ye eğer ben 90 buraya direkt 5 yazarsam toplam 8 olur. Daha da büyük yapabilir miyiz ona bakalım. A'ya mesela burada eğer 2 yazarsam 60 gelecek. 35'e elde etmem için buraya 7 yazarım ve bu şekilde toplam 9 olur. Daha da büyük yapabilir miyiz? Buraya 1 yazarsak 30, buradan 65 elde edemeyiz. Sonuçta buradaki değerimiz bir AB 2 basamak sayısı dediği için bunların her biri birer rakam. Daha fazla yazamam. O yüzden de 2 ve 7'den dolayı toplam en fazla 9 olur. 15. sorumuzda aşağıda bir cam standı gösterilmiş. Standa yerleştirilecek her bir camın kalınlığı birbirine eşit olup 6 birim ve ardışık 2 cam arası boşluk AB 2 basamaklı sayısıdır. Standa 10 tane cam yerleştirildiğinde en dıştaki cam ile en içteki cam arasındaki maksimum uzaklık A9 B3 basamaklı sayısı olmuştur. Buna göre B sayısı kaçtır? Şimdi standa 10 tane cam yerleştirilecek ve en dıştaki cam ile en içteki cam arasından bahsediyor. Maksimum uzaklık. Her birinin de birbirine eşit ve her biri 6 birim. 10 tane yerleştirilecekse bir 60 var. Ve 10 tane yerleştiriyorsa araları 9 tane o zaman. Boşluklarda AB olduğuna göre 9 çarpı AB var. Ve bu uzaklığın da yani topladığımız zaman en içteki ile en dıştakinin arasındaki toplam değerinde burada A9B olduğunu söylemiş. Buna göre burada basamak değerlerini bulalım. 9 çarpı şimdi buradan 90A gelecek, 9B gelecek, 100A artı 90 artı B geldi. Buradaki tabi burada aradaki değerimiz artı, burası eksiydi. 90A'yı karşı tarafa gönderdim. Bir 10A var. B'yi bu tarafa aldığımız zaman burada bir 8B'miz var. 60'ı diğer tarafa aldım. Burada 30. Bu ifade eşit. 10A artı 3 8B'ye eşit olacakmış.
Buna göre buradaki ifademiz de şimdi 60, burası 30 bu arada. Bu ifademizi nasıl elde edebiliriz ona bakmaya çalışalım. Mesela ben A yerine 30'u da burada elde edecek şekilde mesela 8'in katlarından hatta gidelim. 30'dan büyük olacak şekilde 6 mesela 5 demiş olsam 40 gelecek. Buradan A'ya 1 dersem bu şekilde sağlar. B değeri 5'i alır o zaman. 6 dersem 48 gelecek. Burada 10'un katlarından sonuçta bunu elde edemem. Dolayısıyla burada aslında 10'un katlarını hiçbir şekilde burada diğer değerleri elde edemiyoruz. Bir tek B5 olduğunda, A1 olduğunda bu eşitlik sağlanıyor. O yüzden de B'nin aldığı değer burada 5'e eşit geliyor. Evet arkadaşlar, böylece basamak kavramı ile ilgili olan ikinci testimizi tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.